Bir gelecek göremiyorum ben yalnız. Diyen sevgiliye gözlük, uzaklardaki sevgiliye dürbün, abayı yakan sevgiliye yangın söndürücü, enerjisi düşük sevgiliye power bank, gözü kara sevgiliye makyaj temizleme mendili. Beni ne kadar seviyorsun diyen sevgiliye mezura, bu ilişkinin önü açık diyen sevgiliye fermuar. Her gördüğünü atlayan sevgiliye trambolin, hop! Bir dediği bir dediğini tutmayan sevgiliye hafıza kartı. Asker yolu gözleyen sevgiliye gözleme tavası. Her konuyu evliliğe bağlayan sevgiliye bağlama. Yeni bir sayfa açmak isteyen sevgiliye A4 boş sayfa. Nerede kaldın diyen sevgiliye kitap ayracı. Kirli çamaşırları ortaya saçılan sevgiliye çamaşır sepeti. Herkesten sakınılan sevgiliye saklama kabı. İtalyan sevgiliye Italiano kesim pantelone. Hor görülen sevgiliye horlatmayan yastık. Kalp çalan sevgiliye güvenlik kamerası. Şov! Üstüne titreyen sevgiliye polar. Kapıdan kovsan bacadan giren sevgiliye baca temizleyici. Yuvarlanıp gidiyoruz diyen sevgiliye kış lastiği. Telefon şifresini veren sevgiliye madalyon. Bravo! Gecelere akan sevgiliye akım ölçer yakışır. Kışı seven sevgiliye ocak, akıntıya kürek çeken sevgiliye kano, başına çorap ören sevgiliye 8 numara örgü şişi, yerinde duramayan sevgiliye hız sabitleyici, dünya vatandaşı sevgiliye ışıklı dünya küre. Alo, ulaşılamayan sevgiliye anten. Dillere düşelim diyen sevgiliye karışık arabesk CD'si. Çocuk taklidi yapan sevgiliye boyama kitabı. Yabancı sevgiliye Türkçe sözlük, uyuyan sevgiliye yastık, uyanan sevgiliye eterlik. İdeal sevgiliye madalya, ciddi düşünen sevgiliye çeyiz sandığı. Tebrik. Sonracığıma ilgiye düşkün sevgiliye LED ışıklı pano, çiçeği burnunda sevgiliye <laughs> vazo, maskesi düşen sevgiliye maske, sürekli sorgulayan sevgiliye deneme sınavı kitabı, ikinci baharını yaşayan sevgiliye deri ceket. O değil de kalp kıran sevgiliye al Japon yapıştırıcısı, soğuk davranan sevgiliye buz kırıcı, uzatmalı sevgiliye uzatma kablosu, çok bilmiş sevgiliye sudoku kitabı, mühendis sevgiliye tost makinesi, sabreden sevgiliye 1000 parçalık puzzle, anaç sevgiliye bebek kangurusu, Uyuyakalmışım ya diyen sevgiliye kahve stoğu, o esas çok fena tutulan sevgiliye masaj aleti. 11 yıllık sevgiliye iPhone 11, 11,5 yıllık sevgiliye iPhone 11 Pro. Eski sevgili aman dış kapı mandalı. İşkolik sevgiliye boyun fıtığı yastığı. İlişkimiz nereye gidiyor diyen sevgiliye navigasyon cihazı. Bir var bir yok sevgiliye masal kitabı. Terk eden sevgiliye büyük argo sözlük. Burnundan kıl aldırmayan sevgiliye tarak. Verdiği sözü tutmayan sevgiliye balon. Gitti gidiyor da. Ya işte uzun lafın kısası gitti gidiyor da sevgililer gününde yok yok.
Tatlı domatesler. Domates. Domates. Domates.
Sihirli bir dokunuşa ihtiyaç duyduğunuz o özel anlarda. Favori.
Ahmet bugün günlerden ne?
Bugün 14 Şubat.
Yani?
Yani sevgililer günü.
Bir kere de beni şaşırt Ahmet ya. Bir kere de beni...
Şaşırtırım hayatım. Sen iste yeter ki.
Ahmet.
Bak sana bir de beste yaptım.
Yok yok Ahmet. O kadar da şaşırtma.
Ev modası yeniden şekilleniyor. Özdilek ve First Company Sevgililer Günü desenleriyle rahatlığı ve şıklığı birlikte yaşayın.
O ne?
Hediye.
Sebep?
Bugün sevgililer günüymüş. Adetmiş. Kutlu olsun.
Sen hangi ara şehre gittin de aldın bunu?
Şehre inmedim. İnternetten aldım.
Sen internet bilmezsin ki.
Öğrendim. Senin için.
Bu sevgililer gününde onu mutlu edin. Gittigidiyor.com.
Günlerden 14 Şubat, aşk böcükleri her yerde. Tam bir görmemiş style'a, Face'te millet hep ilişkide.
Küllere 100 TL verince anladım bugün bir işkence. Lahmacun bile kalp şeklinde. Bu neyin kafası böyle?
Süslü püslü laflardan kurtulmak istiyorum. Bütün peluş ayıları yok etmek istiyorum. O kalpli balonları patlatmak istiyorum. Bugüne 14 Kubat denilsin istiyorum. Süslü püslü laflardan kurtulmak istiyoruz. Bütün peluş ayıları yok etmek istiyoruz. O kalpli balonları patlatmak istiyoruz. Bugüne 14 Kubat denilsin istiyoruz. Süslü püslü laflardan kurtulmak istiyoruz. Bütün peluş ayıları yok etmek istiyoruz. O kalpli balonları patlatmak istiyoruz. Bugüne 14 Kubat denilsin istiyoruz. Lay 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 lay.
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Daha yolun başındasın, değişirsin diyorlar. Oysa sana çıkıyor bildiğim bütün yollar. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük
İki gönül bir olduktan sonra kim bakar rakamlara? İşimiz rakamlarla değil, insanlarla. Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem.
14 Şubat gelince o başkasıyla şekil yapmış o. Hediyesi çok cikmiş, çikolata dev kalpli, çiğ köftesi afiliymiş, of acı of. Kim kurtaracak bizi sevgililer gününden of? Kim ki o?
Onu da ben kurtarayım. Peki.
Sevgililer gününden of, kurtar bizi Muslera of. Oyun bozan ayılardan, doping yemiş kalplerden, kurtar bizi Muslera, Muslera of of. Silip yeme çilesinden, hediyesi çiçeğinden, kurtar bizi Muslera of. 14 Şubat derdinden of, kurtar bizi Muslera of. Ne olacak şimdi derken Muslera geldi birden, helal sana Muslera, Muslera of of. Gel katıl sen de bize, sevgililer gününü de Muslera kurtarır of. La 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 la.
Genece gel bence.
Sevgililer günü yine gelirken herkes ayrı bir panikken, ay ortasında cepler delikken, çiçekçi abla gülerken, kokudan hediye olur mu? Mumlu Yemek doyurur mu? Ya aç kalırsın ya ödül alırsın, iade kartı yok mu? Emojiler hep kalpli, yazışmalar gıybetli. Peruş ayıymış, kalpli balonmuş, hiç almasak olur mu? Al sana 14 Şubat, timeline'ın haline bak. Her fotoda aynı kalp, gösteriş olsun maksat. 1, 2, 3, 4 tamam, daha da kutlayamam. Aşkı da yalnızlığı da bir güne sığdıramam. Her sene 14 Şubat, atlatamazsın rahat. Her fotoda aynı kalp, gösteriş olsun maksat. 1, 2, 3, 4 kere denedik olmadı işte. Sevgililer gününde
Çare Yıldız bize. Selam Yıldız'cığım, biz geldik.